Evet arkadaşlar. Melleş'e geldik. Çok güzel bir deniz var. Hakan'ın canavarı da burada. Güneş de tam karşımızda ama herhalde gözüküyordur. Saklı bir cennet ya burası. Hakan'ım ne diyorsun yarın balığı?
Nasip olursa güzel bir avcılık yapacağız Allah'ın izniyle.
İnşallah kardeşim ya.
Nasip bakalım. Yarın ola ayrı ola abi.
Aynen öyle. Hadi tüm dostlara rast gelsin.
Şey, fren yandı.
Evet arkadaşlar, balığı yazdırdık. Bakalım neler olacak. Yapıyorsun sporu. Hakan Gökçe.
Sabah sabah herkese günaydın.
Günaydın.
İlk duruş, ilk mara, ilk balık. Ya Allah ya nasip.
Hadi bunu şuraya bak kardeş ya. Şöyle biraz daha gireyim, görsünler. Hadi bakalım bismillah. Evet. Biz de ırgatı saldık. Çalışıp durun. Evet, Mikail Usta kalktı yatağından, tutacağım dedi şimdi.
Hadi bakalım Mikail abi. Bir yapıştır bakalım bir.
Bu sefer geliyor.
Nasıl?
Evet arkadaşlar, aldık bakalım. Çok büyük değil ama.
Güzel.
Oo. Güzel bir tongaya benziyor sanki bu ama.
İnşallah abi.
Buralar nerelerdi? Giride merasıydı.
Evet. Yukarıda mı aldı abi?
Hı?
Yukarıda mı aldı?
Yukarıda oldu. Büyük bir ihtimal göreceğiz şimdi ama.
Ahtapot atlaydı.
Ahtapotu atladı.
Evet.
Tabii bir göreceğiz tabii. Ama bu tongaya benziyor büyük bir ihtimal.
Demin ekranda yazdığım balık mıydı acaba?
Bilmiyorum ki abi. Olabilir.
Son 30 metre.
İlker abi şöyle abi, Ahmet abi çeksene kamera.
Bir tane pertlek geldi. Evet, güzel bir pertlek geldi.
Öf.
Jike atlamış.
File vereyim mi abi?
Yok yok, gerek yok. Evet arkadaşlar, herkese rast gelsin. Sabah saat 5'ten beri uğraşıyoruz. Nasibimiz geldi. Akşam yemeğimiz geldi mi?
Geldi.
<laughs> Hadi rast gelsin.
Ustamız da bu sporu yapıyor ya.
Ama Hasan orada <clears throat> sen çeksen daha iyi olacak lan. Tam alamıyorum ben buradan.
İyi abi, daha ne yapacak?
Oradan tam alır ekran da istersen oradan çek. Evet arkadaşlar, aldık gene. Evet, basışları da görüyorsunuz.
Yine bir pörtlek herhalde bu ya.
Herhalde bu sefer şu bu demeyeceğim çünkü tutturamıyoruz. Yavaş çekiyorum ki.
Yine mi yukarıda aldı abi?
Hı?
Yukarıda mı aldı yine?
Yok, dipte aldım. Derinliğimiz 140 metre arkadaşlar. Oo, kafalara bak. Ama çok büyük bir balık değil. Gene demek ki gibi gözüküyor.
Olsun olsun.
Ama çok keyif veriyor, görüyorsun. Bu senin dediğinden herhalde. Kum. <laughs>
Bunun daha agresif oluyor şeye göre.
Evet. Biraz daha agresif oluyor.
Son 60 metre. Bu arada makinemiz Daiwa Leopris 500. Kamışımız Tailwalk TPC 637. Şu anda piyasada bu kamıştan maalesef yok. Çok iyi bir kamış. Son 20 metre arkadaşlar.
Aldım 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 aldım. Ben de aldım.
Evet, iki taraflı çok güzel. Evet, kalkmıyor yerinden.
Vallahi oo.
Şuraya bir göster ustacığım. Evet, gene pertlek. Güzel. Şimdi oraya dön kardeşim. Şuraya göstereyim mi? Güzel bir pertlek, seni de almışız herhalde bu arada. Şimdi ver bana, ben Hakan'ı çekeyim. Yaşa sen Hakan'ım.
Lan bu kalkmıyor.
Çok iyi bir balık. Artık güzel mücadele et. Yani çok da sıkma yani. Kalamayı falan çok kapatma. Evet arkadaşlar, Hakan videoyu çekerken çok güzel balık yapıştırdı. İnşallah nasip olur. Mikail, ne düşünüyorsun bu konuda?
Yakışır.
<laughs> Tolga'nın da kulaklarını çınlatalım.
Üf.
<laughs> Üf, evet, üf. Çok iyi, çok iyi. Yavaş yavaş abim, çok iyi. Bu balık gerçekten çok büyük balık ha. Değil mi? Hadi bakalım.
Gerçi yerden zor kalktı da. Ama sıkıntı yok. Sonradan delirmezse balık bizde.
Yavaş yavaş kardeşim. Acelemiz yok babacığım.
Var ol Hakan'ım, var ol. Böyle demeyelim. Sen böyle dedin biliyorsun bütün mercanlar kaçıyordu.
Aynen öyle, gerek yok abi.
Murat'a oradan bağırıyor. Var ol Murat abi diyor. Oğlum bir sus diyor. Kaçtı balık diyor. <laughs> Bu açılmaya mı başladı bilmem. He?
Öyle gibi sen.
Vallahi biraz açılmaya başladı ama hala mücadele ediyor değil mi usta?
He. Daha salmadı lan abi balık.
Ama açılıyor bak yani. Benim öyle geliyor. Güzel bir girdi herhalde bu balık ya.
İyi. Nasip.
Nasip tabii ki ya.
2-3 kilosu var.
2-3 kilo mu? Balık geldi usta. Güzel bir... Bu ne lan?
Kuzu mu?
Kuzuymuş mu?
Kuzuymuş.
Kuzuymuş. Evet.
Olmadı. Olsun.
Neyse yapacak bir şey yok.
Yan gelmiş değil mi?
Yan gelince öyle olmuş. Rast gelsin koca usta.
Hakan rastgele.
Eyvallah abi. Eyvallah.
Hadi bakalım.
Güzel balık hem de.
Evet arkadaşlar. Aldık bakalım. Kuzu kuzu.
He? O olsun abi olsun.
Durduruyor lan makineyi.
Lan büyük o balık.
<laughs> Çok büyük değil ya.
İri balık.
Ha, yok.
4-5 kilosu var yine.
Yok 2-2,5 kilo 3 kilo.
Ha, bak heyecanlı balık.
Bu balıklar bu şeyde çok basıyor çünkü biliyorsun yani.
Vay arkadaş ya. Abi bir balık daha var aşağıda geliyor. Hadi oğlum.
Beni de göster de.
Bir ayarlamaya çalışıyor.
Ne? Kuzu kuzu. Balıklar kuzu.
Kuzu kuzu.
Üf üf. Ne basıyor kamışı.
Makineyi ara sıra durduruyor.
Of of of. Şunlara bak şunlara.
Tabii ben şey yapmıyorum da.
Görüyor musun?
Ahtapot mu jig mi acaba? He? <laughs> Son 50 metre arkadaşlar, evet. Hadi bakalım nasip olacak mı bakalım.
Bir daha gider gelir üstünden ya. Yok ya, balığın yeri belli ya. Üstüne varacağız varacağız geleceğiz. Mikael abi sana niye vurmuyor be?
Bak. Nasıl konuş?
Yo. Bir düz, düz tarla gibi bir yer.
Ahmet abi cevaplayacaktım da.
Son 30 metre. <laughs> Verme gene. Tamam.
Allah Allah, hala geliyor abi. Devamı da almıyor mu? Var var.
Kaç metre kaldı Ahmet abi?
5-6 metre, 5 metre kaldı.
Haydi ayağa kalkıyorum o zaman.
Evet bak ayna gözüktü.
Aynayı verdi.
Geldi bak.
Geliyor, geliyor, gelmekte olan.
Üf. Ufak mı?
Geldi, geldi. Neye atlamış bak.
Ahtapot atlamış. Ufak ha. Ufak.
Dedim ya ben sana ufak dedim.
He, palaz ya. Bal palaz değil de 2 kilo falan abi ya.
Evet arkadaşlar, kuzumuzu da aldık.
Bak.
Teşekkür ederim kardeş.
Abi canlı yayında iyi değil mi böyle?
Hadi herkese rast gelsin. Evet arkadaşlar. Bugünkü avı sonlandırdık. Yavaş yavaş kıyıya doğru çıkıyoruz. Bugün nasibimizde bir tane pertlek vardı. Başka bir şey yoktu. Buna da şükür. Tüm dostlara rast gelsin. Kardeşim.
Tüm dostlara rast gelsin.
Şapka uçacak şimdi.
Vallahi uçacak. Kolay gelsin abi.
Ne yapıyor kardeşim?
Ne yapıyorsun?
Vallahi şimdi yiyeceğiz ya balıkları. Balığı pardon, balıklar derken.
Evet.
Ne yapalım? Bu da bizim kısmetimize düştü. Bunu güzelce birazdan kızartacağız. Kampımızda yiyeceğiz.
Bir bakalım abi balığımıza şöyle. Ne ya bu?
Bu pertlek kardeşim. Başka bir şey çıkmadı bugün. Yarın inşallah nasip de varsa bir şeyler. Yarına devam edeceğiz.
Nasıl?
Öğlene kadar. Ondan sonra Antalya yolu.
Evet arkadaşlar, şimdi işin keyif zamanı. Balıklarımızı kızartıyoruz. Böyle filotolarını falan çıkardık. Hakan kardeşim de. Üf diyorum, üf.
Gereken şeyleri yaptık. Yoğurtlu kızartmamız, salatamız.
Yaşa kardeşim ya.
Balıklarına yakışacak bir salata ve düzen yaptık inşallah.
Aynen, şuna bak kardeşim ya. Bu yenmez mi ya? Sağ olsun kardeşim biri de karavanını açtı bize. Abi dedi gelin beraber yiyelim içelim. Kardeşim bugün nasıldı?
Çok balık tutamadık ama çok keyif aldık. Güzeldi.
Evet, çok güzel.
Maksat keyfin, anın tadını çıkarmak Allah'ın izniyle.
Aynen öyle kardeşim. Evet, bir daha bakalım şöyle. Üf diyorum, üf. Şuraya geldik. Sağ salim Antalya'ya geldik mi?
Çok şükür Allah'ın izniyle. Kazasız belasız bir avımızı daha bitirdik.
Evet. Evet. Güzel bir av gerçekleştirdik. Ufak tefek bir şeyler tuttuk ama çok zevkli bir avdı. Buna da şükür diyoruz. Mikail'cim sen gözüküyor musun orada?
Güzel bir avdı. Teşekkür ederim arkadaşlar. Çok güzel.
Eyvallah kardeşim. Hakan'ım.
Güzel bir avcılık oldu. Keyfimizi aldık. Şükür.
Şükür. Şu anda Antalya'dayız. Uzun bir yolculuk vardı ama gerçekten iyiydi. Keyif aldık. Güzel dostluklar edindik orada. Herkese rast gelsin. Kendinize iyi bakın.